Doğada yaşayan muhabbet kuşları günlerinin büyük çoğunluğunu yiyecek arayışıyla geçirirler. Bunu yaparken de sürekli uçarak, sürü üyeleriyle etkileşim kurarak eğlenceli vakitler geçirirler. Evde beslediğimiz kuşlarda yiyecekleri doğrudan verdiğimiz için yemek bulma aktivitesiyle uğraşmazlar. Aslında bu durum onlara faydadan çok zarar sağlamaktadır. Yem konusunda da zaman harcamayan kuşlarımızın geriye mutsuz ve uykulu olarak geçirecekleri çok fazla zamanları kalır. Peki kuşumuzun boş geçen zamanlarını hareketlendirmek için neler yapmalıyız? Bunun cevabı çok basit. Doğalarında olduğu gibi onlara yem toplama aktivitesi yaptıracağız. Yem arayışında olan kuşumuz daha hareketli ve mutlu olacak. Bu aktiviteyi yaptırmadan önce tabii ki bazı oyuncaklar hazırlamamız gerekiyor. Oyuncak yapımında kağıt havlu rulosu, karton, A dört kağıdı gibi oldukça basit malzemeler kullanacağız. Birinci modelde ihtiyacımız olan malzemeler bir adet kağıt havlu rulosu, bir miktar A dört kağıdı, orta kalınlıkta bir ip ve kuşumuzun sevdiği üç farklı yiyecek. Kağıt havlu rulosunu bir makas yardımıyla ince ince kesiyoruz. Üst üste koyduğumuz A dört kağıtlarını da aynı şekilde ince şeritler halinde kesmemiz gerekiyor. Kesim işleminden sonra A dört kağıtlarını elimizde bastırarak dağınık bir görünüm kazandırıyoruz. Bu kağıtlardan bir miktar alarak içine kuşumuzun sevdiği daldarı, ceviz, yulaf gibi yiyeceklerden bir tanesini koyuyoruz. Ve iç malzememiz tamam. Şimdi geldi dışını tasarlamaya. Bunun için de kestiğimiz kağıt havlu rulolarını kullanacağız. İç harcın yüzeyini tıpkı yıldız şekli gibi rulolarla kaplıyoruz. Birinci basamak hazır. Bundan diğer yiyeceklerle de iki tane daha yapmamız gerekiyor. Hepsini yaptıktan sonra yıldızlarımızı bir iple birbirine bağlıyoruz. Artık kuşumuzun kafesine takabiliriz. İlk dakikalarda oyuncaktan korkan kuşumuz saatler geçtikçe oyuncaklarla ilgilenmeye başladı. Kağıtları sökerek içindeki yiyeceklere ulaşmaya çalışıyor. Oyuncağın sallanmasına oldukça sinirlendi.
Ayağıyla tutarak kartonları sökmeye çalışıyor. Ve sonunda yiyeceğe ulaştı. Artık diğer bölümlerde de yiyecek olduğunu biliyor. Gün boyu onlara ulaşmak için uğraşacak. Bu durum ister istemez kuşumuzun hareket etmesini ve uyumak yerine eğlenceli zamanlar geçirmesini sağlayacak. Tabii modeller sadece bununla sınırlı değil. Hayal gücümüze göre farklı modeller de yapabiliriz. İkinci modelde de yine aynı malzemeleri kullanacağız. Kağıt havlu rulosundan bu sefer daha kalın olacak şekilde üç parça kesiyoruz. Kestiğimiz ruloları ip kullanarak birleştiriyoruz. Bu aşamadan sonra alt yüzeye kağıt, ortaya yiyecek, üst yüzeye kağıt olacak şekilde üç bölümü de dolduruyoruz. Artık kuşumuzun kafesine takabiliriz. Gözleriyle oyuncağı süzen kuşumuz oyuncağı sökmeye çalışarak bütün enerjisini harcıyor. Zor modelleri yaptığımıza göre sıra geldi basit modellere. A dört kağıdını küçük parçalara bölerek içine kuşumuzun sevdiği yiyeceklerden koyuyoruz. Bu işlemden sonra şekerleme paketleri gibi her iki tarafı da kapatıyoruz. Kafese koyduğumuz bu paketleri merak eden kuşlarımız onları açmak için oldukça fazla zaman geçirecek. Bir diğer aktivite yöntemi de doğadaki gibi yüzeyler hazırlamak. Geniş bir kabın içine farklı yiyecekler koyarak üzerini kağıt parçalarıyla kapatıyoruz. Kafes tabanına koyduğumuz kapta yemek arayan kuşlarımız yemleri yemek için normalden daha fazla zaman geçirecek. Bu yöntemi gerçek ağaç yapraklarıyla da hazırlayabiliriz. Aynı şekilde yemleri koyduktan sonra üzerini kuru yapraklarla kamufle ediyoruz. Kuşlarımız yapraklar arasında yem ararken çok fazla zaman geçirecekler. Bu durum onların hareket etmesini, enerji atmasını ve sağlıklı olmasını sağlayacaktır. Sizler de zaman zaman kuşlarınıza doğadaki gibi değişik aktiviteler yaptırabilirsiniz. Kuşunuz tüylerini koparmak yerine kafesin her yerinde dolaşarak heyecan verici dünyasında birçok nefis ve ilginç ikramları keşfetmeye çalışarak vakit geçirecektir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.